Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber pırasa kavurması yapacağız. Çok güzel, çok lezzetli bir tarif. Tarifimde bir kilogram pırasa kullanıyorum ve yeşil kısımlarını da kullanacağız. Pırasalarımı şöyle gelişi güzel bir yıkadım. Doğradıktan sonra tekrar yıkayacağım. Şöyle ortadan bir çizik atıyorum. Dış kabuğundan bir sırasını şöyle alıyorum ve doğramaya başlıyorum. Ortasından da şöyle bir ince olması için çizelim. Bakın pırasalarımı bu şekilde, bu incelikte olsun. Bu şekilde doğruyorum. Pırasalarımı güzelce yıkadım. Sirkeli suda beklettim ve süzgecime aldım. Uygun bir tavamızı tencere, ocağımıza alalım. Üzerine yarım çay bardağı kadar zeytinyağımı ilave yapıyorum. Yemelik olarak doğramış olduğum bir tane soğanımı ilave yapıyorum. Soğanımı şöyle bir iki dakika kavuruyorum. Soğanım güzelce kavruldu. Bir tane havuç rendeledim. Onu da ilave yapıyorum. Havuç da güzel rengini bırakıncaya kadar kavuruyorum. Yarım yemek kaşığı biber salçası, yarım yemek kaşığı domates salçası ilave yapıyorum. Ve salçayla da beraber güzelce salçanın kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum. Şimdi pırasalarımı güzelce tavama alıyorum. Pırasamın bir miktarını ilave yapıp karıştırıyorum. Tekrar bir miktar daha ilave yapıp karıştırıyorum. Bu şekilde karıştırmanız da kolay olacaktır. Pırasamız kavruldukça hacim kaybedecektir ve daha da azalacaktır. Pırasamın tamamını ilave yaptıktan sonra güzelce karıştırıyorum. Ve kapağını kapatıyorum. Orta ateşte bu şekilde biraz pişirmeye bırakıyorum. Yemeğimi kontrol ediyorum. Şöyle güzelce bir karıştıralım.
Tuzunu ilave ediyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber ve yeniden güzelce karıştırıyorum. Bakın suyunu salmış. Güzelce bu suyuyla pişecektir. Dilerseniz çok az bir su ilavesi yapabilirsiniz ama kendi suyuyla da orta ateşte çok güzel bir şekilde pişecektir. Hemen yeniden üzerini kapatıyorum ve pırasalar yumuşayıncaya kadar pişiriyorum. Ara ara karıştırmayı ihmal etmeyelim. Pırasamı yeniden kontrol ettim. Güzelce yumuşamışlar. Şöyle yer açıyorum ve üzerine yumurtalarımı alıyorum. Ve kapağını kapatıyorum. Tuzunu ilave ettikten sonra pırasamıza tuz ilavesi yapmıştık. Şöyle yumurtaların üzerine tuzumu ilave ediyorum. Yeniden kapağını kapatıyorum. Yumurtalar pişinceye kadar bu şekilde yine, yine orta ateşte pişiriyorum.
Konya topları at buraya.
Videomu beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Hoşça kalın, takipte kalın. Allah'a emanet olun.